Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile bir bayan yelek örneği anlatacağım. E, ipimiz böyle e, yavru ağzı pembeye yakın bir yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Parça olarak başladım. Bakın. Böyle hem kolay hem de zevkli bir örgü diyelim. Harika bir yelek örneği. Bakın şöyle yakından. Herkesin yapabileceği ajurlu, toplu bir örnek, yelek örneği diyorum. İki tane örneğini anlatacağım. Bir iki örneği için aradaki ajuru dört ilmek, örneğimiz dört ilmek. Ajur dört, örnek dört. dört dört yapacağınız modele göre ayarlarsınız. Zaten e, örneğimiz burada duracak. Böyle ara ara da göreceksiniz değerli izleyicilerim. Hemen başlayalım. Başka bir renkten. Şimdi e, alt ucuna sevdiğiniz lastiği yapın. Ben hemen örneğe başlıyorum. Arka yüzden bakın, arka yüzden ilmeklerimizi attıktan sonra hemen şu şekilde izleyicilerim. Yan ilmeği aldım. Yan ilmekten sonra bir doluyorum. Bu ajuru iki ilmeği bir aldım. Tekrar bir tane düz ördüm. Toplam dört ilmeğim. bir, iki, üç, dört. Şimdi dört tane de ters örüyorum. Arka yüzeyde. üç, dört. Şimdi ajurundayım yine. Önce bir düz doladım. iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir tane düz ördüm. Şimdi dört tane de ters örüyorum. üç, dört. Yine ajurundayız. Bir doladık. iki tane bir alıyorum. Bir düz ve yan ilmekle bitirdim. Şimdi ön yüzüne geldik. Ön yüzde yan ilmekten sonra bakın bir tane araşı ördüm. Yine doluyorum. Burası ajurlu yeri. Yine bir tane ters örüyorum. dört ilmeğim var. Şimdi örneğe geldim. dört tane burada düzüm oldu. Bir tane düz ördüm. İpimi arka yüzeye aldım. Bakın şöyle geçiriyorum hemen. Sonra ön yüze alıyorum. Önce iki ilmeğini, sonra da bir ilmeğini örüyorum. Bir tane düzüm var burada.
Şu an örneğe başladım. Arada ajura geçtim. Bir ters doladım. İkisini bir alıyorum ve tekrar bir tane ters örüyorum ön yüzde. Şimdi ikinci örneğime başlıyorum. Bir tane düz örüyorum. Sonra bir iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. İpimi tekrar ön yüze alıyorum. İkisini çıkartmış olduğum ilmekle bir alıyorum ve diğer ilmeği de haroşa olarak örüyorum. Hemen yanındakini düz örüyorum. Toplam dört ilmeğim var. iki dört. Ajurundayım. Bir ters, yani haroşa ön yüzde, yine bir haroşa ve yan ilmekle sıramı bitirdim. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde ajurlarımız hep aynı bakın. Arka yüzde düz doladık. İkisini bir alıyorum ve bir tane düz örüyorum. Bu dört ilmek ajur, arkalı önlü. Sonra diğer örneğinde olan dört ilmeğimi de ters örüyorum. Yine ajurundayız. Bir düz doladık. İki ilmeği bir, yine bir düz. Örnekteyim. Dört tane ters örüyorum. Hep dört. Ajuru da dört ilmek, örneği de dört ilmek değerli izleyicilerim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde bakın bir haroşa doladık. İkisini bir, bir haroşa. Yani ajurlu kısmındayız. Şimdi örneğe geldik. Bakın dört ilmek, iki dört. Şimdi hemen iki ilmeğin arasından şu şekilde bakın bir ilmek aldım. Hemen ipimi ön yüze aynı haroşa örer gibi önce sonra diğer iki ilmeğimi de aynı şekilde bakın. Bir ilmek çıkarıyorum. Sonra ipimi ön yüze çıkarmış olduğum ilmekle bir ilmeği aldım. Tekrar bir tane haroşa ördüm. Ajurundayız. Şimdi ikinci örneğimizdeyiz yine bakın. İkisinin arasından bir ilmek, sonra ipimizi bu şekilde ve diğer iki ilmeği de aynı şekilde Ön yüzü alıyorum. Ajurundayız. Hep bu işlemi örneğinde ön yüzde yapıyoruz. Ajurlarda hep arkalı önlü aynı. Şimdi arka yüzüne geldik. Bakın. Doladık. Yine ajurundayım. dört tane ilmeğim var. Diğer dört ilmeğimin tamamını yine ters örüyorum arka yüzde. iki, dört. Ajurlar zaten bakın belli olmaya başladı. Yine dört tane örneğimizi ters örüyorum. Ve sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yine bakın bir tane aroşa, aynı bir doluyoruz. İkisini bir alıyorum, bir aroşa örüyorum. Şimdi dört tane ilmeğimin tamamını düz örüyorum. Düz. Yine ajur aynı. Örneğin dört ilmeğini düz. Ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bakın bir örneğimiz şu an bitti değerli izleyicilerim. Arka yüzde de ajurumuzu örüyoruz. Yani bir düz bir dolayıp ajuru topluyoruz. Dört tane ilmeğimizi ters alıyoruz. Şu örneğin başlama yerinde anlatalım ve videomuzu tamamlayalım diyorum sizleri sıkmamak adına. Arka yüzde dört ters ve ajurlar aynı şekilde örülecek. Hemen hızlıca geçiyorum. Bakın harika bir örgü oldu. Bakın şöyle. Şimdi ikinci örneğimize başlayalım. Bırakalım değerli izleyicilerim. Aynı zaten. Bir ters ajurda bir doladık. İkisini bir aldım. Yine bir tane ters. Yani araşı ön yüzde, araşı arka yüzde ters diyoruz. Burada şimdi dört tane düzümüz var. Önce bir tanesini düz örüyorum. Sonra iki ile üçün arasından bir ilmek çıkarıyorum. Sonra ipimi ön yüze aldım. Doladığımla bir ilmeği ördüm. Tekrar diğer ilmeği de ördüm.
Yine bir ters, yani aroşa, ikisini bir aldım. Yine bir aroşa. Dört tane düzümün bir tanesini önce ördüm. Sonra iki ile üçü arasından bir ilmek çıkardım. Çıkarmış olduğum ilmekle bir ilmeği aroşa örer gibi, sonra da diğer ilmeği aroşa örer gibi ördüm ve yanındaki ilmeği düz ördüm. Ajur zaten kendini belli etmeye başladı. Ön yüzde de aroşa, arka yüzde düz olarak örüyorsunuz. Bakın değerli izleyicilerim, harika. Sonra arka yüzü tamamı, yani dört tane ilmeğimizin ters örüyoruz. Ajurları da aynı bu şekilde bakın. Düzleri düz örüyoruz. Belli olmaya başladı. Doluyoruz. Tekrar aynı şekilde örüyorum bakın. Belli olmaya başladı. Şimdi dört tane de tersim var. Arka yüzde hep ters örüyoruz. Örnek olan kısmı. Sadece ajurlar hep arkalı önlü aynı şekilde. Bakın arka yüzü bu şekilde, ön yüzü bu şekilde. Şimdi son sırasındayız. Bitirelim hemen. Bakın ajurumuzun aroşa doladık. İkisini bir aroşa. Şimdi örnekteyiz. Bakın dört ilmeğimiz vardı. İpimizi arka yüze aldık. Hemen arasından bir ilmek, sonra çıkartmış olduğumuz ilmekle ikisini bir ve yanındaki ilmeği de aroşa örüyoruz. Diğer ikisini de aynı şekilde. Bakın toplarımız olmaya başladı. Ajurlu toplarımız. Hemen yine aynı. Bakın dört ilmeğin iki ilmeğini şimdi. Sonra bir ilmeği. Yine aynı şekilde çıkartmış olduğumuz ilmekle ilmeğin bir tanesini örüyoruz. Sonra diğerini örüyorum. Ve ajurla tamamlıyorum değerli izleyiciler. Modelimi izlerken hemen ben sıramı tamamlıyorum. Bakın harika bir bayan yelek örneği.
Umarım videomuzu izlediğiniz zaman sizler de beğenip yaparsınız diyorum. Hem kolay hem gösterişli bir yelek örneği. Tabii illa bayan yeleği değil, bebek yeleklerinde de kullanabilirsiniz. Şal, şapkalarda da. Ama ben bugün sizlere bayan yeleği olarak örneğini anlattım. Bakın belli olmaya başladı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.